Parçaya göre Kant'ın ahlak anlayışı hangisine dayanır? Ahlak felsefesi insan davranışlarını iyi, kötü, doğru, yanlış gibi değer yargıları çerçevesinde inceler. Bu disiplin bireyin eylemlerinin salt sonuçlarına değil, bu eylemlerin dayandığı ilke ve niyetlere de odaklanır. Bazı filozoflar ahlaki doğruluğu eylemin sonucunda sağlanan mutlulukla ölçerken, bazıları bireyin içinde bulunduğu koşullardan bağımsız bir ahlaki yasanın varlığını savunur. Örneğin, Kant'a göre bir davranışın ahlaki olup olmadığı onun evrensel bir yasa haline getirilip getirilmeyeceği ile anlaşılır. Haz arayışına dayalı olan ahlak anlayışı hedonizmdir arkadaşlar. Toplumsal uzlaşıya dayalı değil, fayda sağlamaya yönelik pragmatizmdir, korkuya dayalı da değildir. Kant'a göre ahlaki davranışın olup olmaması evrensellikle ilişkilidir arkadaşlar. Yani evrensel ilkeye bağlıdır. Peki evrensellik ne demek? Bir şeyin zamandan, mekandan bağımsız olarak bütün insanlık için geçerli olması demektir. B oldu cevap. Sevgili arkadaşlarım, ahlaki bir davranışı diğeriyle karşılaştırırken öncelikli olarak hangisine bakılır diye soruluyor. İnsan yalnızca doğal dürtülerine göre hareket eden bir varlık değildir. İnsan davranışlarını diğer canlılardan ayıran temel unsur, özgür iradeye sahip olması ve seçim yapabilmesidir. Ahlak felsefesinde bireyin yaptığı eylemler kadar bu eylemleri neden ve nasıl yaptığı da önem taşır. Çünkü eylemin ahlaki değeri, buraya lütfen dikkat, onun ardında yatan niyet ve bilinçli seçimle ilişkilidir. Eylemin topluma katkısına, sonucuna, zamanlamasına yani hangi zaman diliminde yapıldığına veya bedensel, fiziksel zorluğuna değinilmiyor arkadaşlar. Eylemin ahlaki değerini belirleyen niyeti ve bilinçli bir şekilde ortaya konmasıdır. Bu da cevabımızı gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım C yapar. Arkadaşlar parçada anlatılan iki ahlaki yaklaşıma verilen adlar soruluyor. Hadi okuyalım birlikte. Bazı ahlak kuramları insan eylemlerinin değerini sonucuna göre belirlerken bazıları eylemin kendisine ve taşıdığı niyete bakar. Sonuç merkezli yaklaşımlar bir davranış ancak iyi sonuç doğuruyorsa ahlaki kabul ederken diğerleri niyetin doğruluğunu merkeze alarak hareket eder. Bu iki yaklaşım arasındaki fark ahlak felsefesinin temel ayrımlarından birini oluşturur. Hedonizm hazcılıktır. Stoacılar ahlak anlayışında doğaya uygun bir yaşamı savunur. Egoizm bencillik, pragmatizm faydacılıktır. İdealizm ve realizm varlık felsefesinde karşımıza çıkar. Mesela idealizm varlığın zihne bağımlı olduğunu, düşünsel olduğunu savunur. Realizm zihinden bağımsızlığını savunuyor.
Nihilizm, hiççilik, determinizm ise insanın ahlaki eylemlerinde özgür olmadığını savunur. Sonuç merkezli yaklaşımlar teleoloji olarak bilinir arkadaşlar. Bunun dışında niyetin doğruluğunu merkeze alan yaklaşım deontolojidir. Özellikle Kant. Cevap B olur. Bu bilgiler göz önüne alındığında Kant'a göre bir eylemin ahlaki olmasının koşulu soruluyor. Kant, bireyin eylemlerini evrensel ahlak yasalarına uygun olarak gerçekleştirmesi gerektiğini savunmuştur. Ona göre ahlaki eylem, kişisel çıkar, korku ya da haz peşinde olmadan sadece doğru olduğu için yapılır. Kant bu yaklaşımı kategorik imperatif kavramıyla açıklamıştır. Kategorik imperatifi açıklayan çok güzel bir cümle var arkadaşlar Kant tarafından savunulan. Mesela bir davranışta bulunup bulunmama konusunda kararsız olduğumuzu düşünelim. Birçok insan bir sonuca odaklı ahlaki davranışta bulunur. Ahlaki davranışta bulunmalıyım çünkü bana fayda sağlıyor, çünkü bana haz veriyor, çünkü beni mutlu yapıyor gibi. Kant bunu şöyle açıklar, bunun olmaması gerektiğini şöyle açıklar. Herhangi bir durumda doğru olanı yapmalıyız çünkü doğru olan odur. Bakın hiçbir çıkar gözetmeksizin sırf doğru olduğu için yapmaktır. İşte buna kategorik imperatif deniyor. Eylemin bireye haz vermesi, toplumun eylemi desteklemesi, çıkar sağlaması veya cezadan kaçmak için yapılması söz konusu değildir. Arkadaşlar doğru olmak ve kategorik imperatif aynı zamanda eylemin bir yasa haline gelmesi gerektiğini bizlere gösteriyor. Yanıtımız C oluyor. Buna göre relativist bir filozof hangisini savunur? Relativizm ne demekti arkadaşlarım? Ahlaki doğrulukların bireyden bireye, toplumdan topluma, kültürden kültüre değişmesi demektir. Görecelik demektir. Ahlaki ilkeler doğuştandır ve değişmez, tam tersine değişiyor. Eğer ahlak kültürden kültüre değişiyorsa herkes için geçerli bir yasada olmaz arkadaşlar. Peki bütün ahlaki davranışlar aynı ölçüyle mi değerlendirilmelidir? Hayır. Mesela herhangi bir toplumdaki ya da kültürdeki ahlaki değerlendirme diğer toplumlardan farklı olabilir. Doğru ve yanlışı dini metinlere dayandırmıyor arkadaşlar. Bireyden bireye, toplumdan topluma değişiyor. Yani ahlaki değerler toplumlar arasında farklılık gösterebilir. Mesela Türk toplumunda genellikle toplu taşıma araçlarında yer, yaşlılara yer verilmesi iyidir. Ama bazı toplumlarda yaşlıları rahata alıştırdığı iddiasından dolayı iyi olarak kabul edilmeyebilir. Ya da büyüklerimizin yanında bacak bacak üstüne atmak birçoğumuz tarafından ayıp kabul edilirken bazı toplumlar buna ayıp demez. İşte relativizm bunu savunur. Ahlaki değerlerin toplumlar arasında farklılık gösterdiğini savunur. B olur cevap.
Özgürlük bireyin kendi iradesiyle seçim yapabilmesi anlamına gelir. Ancak bu seçimin sorumluluğu da bireye aittir. Ahlaki sorumluluk, kişinin özgürce yaptığı eylemlerden dolayı hesap verebilmesini gerektirir. Özgürlüğü olmayan bir varlıktansa ahlaki sorumluluk beklenemez. Hangisi üzerinde durulduğu soruluyor. Ahlakın kültürden kültüre değiştiğini savunan görecelilik kavramı üzerinde durulmuyor. Ahlaki zorunluluk, sosyal adaptasyon yani uyum, bencillik ve bireycilik arasındaki ilişkiye de değinilmemiş. Ahlaki sorumluluk arkadaşlar özgürce davranışta bulunmayı gerektiriyor. Yani burada özgürlük irade ilişkisine değinilmiş. Cevap gördüğünüz gibi C oluyor.